Merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki Asude Eslem'in bana verdiği hediyeye hediyeleşme yaptık. Blank Bag. Hediyeleşme yaptık. Onu çekeceğim. İçinden çıkanları tabii. İlk önce hangisi seçeyim? Bu. Şimdi ben Blackpink'ten en çok Lisa'yı seviyorum. Şöyle. Lisa'nın fotoğraflarının olduğu. Bunu kitap ayrıcı olarak şey yapmış. I love you yazıyor. Bana bu Spider-Man'i verdi. Şöyle. Ve şöyle şurada Lisa'nın ve Rose'nin olduğu. Bir de böyle grubunun olduğu şey vermiş. Burada da yani bunun içine istediğim böyle benim böyle küçük oyuncaklarım var. İçine bir de içine parfüm sıkmışım. Oh, çok güzel kokuyor. Bir de içine istediğini böyle küçük eşyalarının koyabilirsin diye I love you yazıyor üstünde. Böyle. Şurada Marmaris yazıyor. Benim için şey yapmış. Burada da Aysima yazıyor. Tabi ters gözüküyor şeyde de. Aslında normal düz. Bunu koluma bağlayacağım. Şöyle. Bunu en son takacağım. Şimdi. Hayatta en iyi şahıs. You. Öpmüş yine. Çok güzel kokuyor. Bu da çok güzel kokuyor bakın. A E. Aysima de As. Aslan. Yorumları benim için kalp bırakmayı unutmayın. Bir de bilek, bileklik vardı. Onu takmıştım. Akşam çıkardım. O da şeyde. Şimdi bunu takıp geliyorum. Çıkarmak için uzun çabalar. Arkadaşlar Ay, A, A, Asude Eslem'in parmak izlerine bakın. Parmak izini aldım. Asude Eslem seni ifşa alacağım. Artık videoları bunlar, bunlarla çekiyorum. Şunu herhalde en küçük parmağı yapmış. Evet. Şey arkadaşlar artık böyle Asude Eslem birbirimize blind bag yapıyoruz. Blind bag'i bu artık bunlarla açacağım.
Şey. Ay bir de böyle karışık paket yapmış. Ben bunları çok seviyorum. Parfüm de sıkmış. Görüşürüz arkadaşlar. Kapanmıyor. <laughs> Tırnaklarla kapatamıyorum. Görüşürüz.